Bu alanda yakılıyor. Herkes sırayla geçsin hem baksın. Burada mutfak yangın senaryomuz var. Bir uçak içerisinde gerçekleşen. Devam edelim. Arkadaşlar sırayla bakarak gelsin. Kokpit yangını ve mutfak yangını ünitesi var. Burada geldi mi herkes? Alev dilini göreceğimiz tavan var. Buraya müdahale etmiyoruz ama burası müdahalede alev dili alanımız bizim. Arkadaşlar görüyor şu anda. Burada kabin bagaj yangın ünitemiz var. Sensörlü. Yakışalım. Hemen burada koltuk yangınımız var. Bunlar aynı anda da entegre yanabiliyor arkadaşlar. Devam edelim. Burada acil emergency kesme ve çıkış alanımız var. Burada kesiş yapıyoruz. Bugünkü eğitimde kesme yok. Yarın göreceksiniz bunları. Burada dokuz tane senaryomuz var bizim arkadaşlar. Yine bir tane daha orta bagaj yangınımız. Burada bir alanda da olacaktı. Arkada kaldı. Bir tane daha bagaj yangını. Yine koltuk yangını, arka koltuk yangını ünitemiz. Bunlar maketlerimiz. Orta alan. Burası kırık, yarım gövde, dikkat edin. Maketlerimiz. Burası tuvalet yangınımız var. Bu taraf yine mutfak ama burada yangın senaryomuz yok. Ve uçağımız çıkış. Aşağı inin, aşağıda devam edeceğiz anlatmaya. Hı?
İçerisi çok is kokuyor hocam.
Tüm Ardahan Üniversitesi Sivil Savunma ve Meslek Yüksekokulu öğrencilerine teşekkür ederiz arkadaşlar.
Biz teşekkür ederiz başkanım. Sağ olun.
Sağ olun, görüşürüz.